Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora.
Ve geldik en zor karara arkadaşlar. Evet, Kehribar sunucusunun ilk ve son videosundan. <laughs>
Oh shit. Here we go again.
Bilmiyorum ya arkadaşlar, muhtemelen sadece bir bakacağım. Ne var ne yok sizler de görmüş olursunuz. Nasıl gidiyor. İyi ilerlersek devam ederiz. Tabi izleyici arkadaşlarımız, siz değerli kardeşlerimiz derse yok kardeşim Alastor devam, silah denemesi devam, artı on beş silah bas kardeşim, kusursuz yakut yap kardeşim dersen olay değişir. Şimdi bakacağız bir durum nedir ne değildir. Bakın sakın ola ki kırmızı sarı, bakın bunlar yanlış seçimler arkadaşlar. Hemen güzel bir nick. Tabii ki de şaman karakterimde ben de orada olacağım. Tabi buraya önce bir like açacağız. Yanımıza bir adet şaman açacağız. Demiştik şaman karakterimle ben de olacağım. Ama ana karakter dememiştim arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Nickimizi almamışlar. Hayret. Oyunumuza girelim. Şimdi birazcık böyle bir az. Biz şimdi silah da yok. Görev de yapacağız. Bismillah dedik. Like'ında başladık. Ya hakikaten yapacağım işe var ya şimdi like'ında başladık arkadaşlar. Dayağı yiyeceğiz. Yarım saat buradan çıkamayacağız muhtemelen. Geldik ve işte o müzik.
Kes lan.
Evet, her neyse şimdi gevezeli bırakıyoruz. Teşekkürler bu verdiklerin için. Oo, burada bir like'ın kardeşimiz B K. O da oyuna başlamış. Evet, öncelikle tabii ki de yirmi sekiz milyar app ile başladığımız için tabii ki de ne yapacağız? Öncelikle binekler, arttırmalar, efsunlar kesinlikle çelik meşaleye öyle arttırmalar atıp on kritik, on derece, yirmi zeka getirmemiz gerekiyor arkadaş. Hayır, hayır. Biz har demekçi insanlar olarak. Oğlum ne yapıyorduk biz burada like'ında başlayınca arkadaşlar ya? Şimdi ben bu şunlara bir çözeyim. <laughs>
Ne kadar komik.
Çok güzel bir giriş oldu bizim için. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz milyar app'le ve dört yüz won'la Kehribar'a başladık diye bir başlık atmak isterdim. Tabii öyle bir şey yok. Bilge Mingo Horang diyor ki hoş geldin Lycan. Nasılsın bakalım? İki... Ne oldu lan, direkt level atlıyoruz. Gayet güzel. Kesinlikle ne yapıyoruz? Statüyü ben bir hatırlayayım. Önceki like'ımdan bir bakayım arkadaşlar. Sonra veririm. Evet, şu like'ın başladık. Şaman da yanda büyüteceğiz bizimle birlikte. Boş vakit buldukça böyle canlı yayınlarda üç beş, hani üç haftada bir iki video belki gelir belki gelmez. Çünkü Barbaros'a devam ediyoruz. Görevler bize ne diyor kardeşim? Genel görev diyor ki yabani hayvanları araştır. Tamam, araştırırız. Sıkıntı yok da ayağa kalkarsa çar, yürürse bildiğiniz gibi epi aldık ama epi gidip de Bir buçuk milyar para verdik epe. on beş bin ep. Şimdi gidip de bineğe falan harcamam. Kimse kusura bakmasın. Aha, bilinmeyen taş çıktı. Neymiş bu? Para eder mi? <laughs> Neyse hadi şehre dönelim arkadaşlar. Buralara çok uzatmayacağım. Bir giriş yaptık. Ne var ne yok. Görev mörev sizlerle birlikte şu sunucuyu bir çözelim. Ben ana çarımla girdim bu arada. Ana çarla girilebiliyor. Tamam, lider kitabı alabiliyoruz. Görev kitabı nerede? Aa, Battle Royale bileti. Güzel. Heh, bu geliyormuş. Bu sunucuda olduğumuz için Battle Royale geliyor. Tamam, bunlar gözüküyor. Bronz, gümüş, altın kutu, elmas kutu gözükmüyor. Herhalde kalkmış olabilir ya da sadece bu sunucuda o kaldırılmış olabilir. Tam emin değiliz. Evet, sen ne diyorsun? Bilinmeyen taşını verdik. iki yüz elli tecrübemizi aldık. Level iki hayırlı olsun arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Diyor ki üç tane daha bilinmeyen taş. Ne diyor? Taş, numunelik taşların abi binek yok mu ya? Şu eşya depomuzda binek çekebiliyor muyuz? Aa, oo, gayet güzel. Devam. Bugün çok yaratıcıyız. Hem isimler olarak hem de ne bileyim. Evet, hemen direkt bir grup buldum. Belki de ismimin ne bileyim Şaman Merve olduğum için. Ama tabii ki de biz koridoruz arkadaşlar. Lütfen bu arada görürseniz hani ben falan vermeyin arkadaşlar. Zaten ben de sizden dolunayınızı istemem. Bakalım. <laughs> Şamanımızı açtık. Kenarda kasılıyor. Bu arada sizlere hemen like'ını göstereyim. Like'ın ne durumda? Like'ın öldü. <laughs> Metin kesiyorum arkadaşlar. Beni öldürmüşler. Terbiyesizlikten başka bir şey değil. Hemen e, kalkalım. Metin'in slotu üzerimize bir gelsin. Onlara bir tokat. La, beyaz kaplan varmış. Neyse, bunlar agresif değilmiş arkadaşlar. Ben bu kadar slota dayanacağımı düşünüyorum. Bunun gibi bir grup daha gelebilir. Onlara da dayanırım evvelallah. Çünkü Icon Koridor. Güzel günlerimiz vardı Marmara'da ama güzel günler geride kaldı. Hemen şu metnimizi patlattıktan sonra muhtemelen bir iki görev daha yapılacak. Ezbere bilmiyorum. Icon'dan sonra nerelere ne yapıyoruz bilmiyorum. Hemen muhtemelen köye gideceğiz arkadaşlar hayırlısıyla. Sonra şamanımızla birlikte, şaman Merve'mizle birlikte grup olup şöyle yirmi sekiz zekalı, evet geldi kardeşim. Aras Kargo ile muhtemelen gelecek. <laughs> Evet, ilk e, diyalogumuzu yaşadık kardeşimizle. Selam canım diye giriş yaptı. <laughs> Ya şey, bu arada hakaret falan değil. Sonunda görevlerimizi tamamladık ve artık insanların dünyasına geçiş yapabilir. Işından bizi burada boşu boşuna bekletiyorsun kardeşim. Binek minek yok arkadaşlar. Düşen nesne yüzdesi işte yüzde yüz falan yazıyor. Etkinlikler açık. Battle Royale'imiz var mı? Bir Battle Royale bir bakalım. Tüm ürünler Battle Royale bileti kesinlikle hemen sıfır. Hadi bakalım. Battle Royale katılımcı durumu üç. Aha, katılacağız da falan da filan da. Şunları düşürdüm arkadaşlar. Bunları satıp güzel kendimize böyle bir Zodiac Penci falan al. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Şu an herhalde birinci köy, ikinci köy ve vade açık. Devam edelim, hemen Şaman Merve'mize ulaşalım. Neredesin gülüm? Şükür kavuşturana yapalım. Gel. Evet, davet isteğimiz geldi. Artık Lycan'la birlikte hızlı bir şekilde kasılabilir. Rahat e, beraber ilerleyebiliriz. O yarım saatte üç level olmuş yahu.
Devam edelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Betro'ya şey oldu arkadaşlar. Başlayalım. Gide önce ya yapma canımın içi be. Ne güzel orada gidecektik Betro'ya ile başlayalım. Hadi bakalım gidelim şöyle. Bir birinci olalım. Bir hep şans şans bir ne oluyor lan? Kim lan bu? Evet, kadın ninja güzel, hızlı saldırı. Şimdi bizleri rastgele bir yerlere atacak. Üf, on dört kişi var. Güzel, olur olur, yeriz. Evet bakalım. Bir dakika sonra bizi genelde şöyle ortaya yakın at kardeşim. Ortaya doğru da daralt. Güzel bir Zodiac ile bir başlangıç yapalım. Güzel, direkt sandığın metinin bol olduğu yere şöyle sağ tarafa hatta ben şu tedarik kutusunu keselim. İtemlerimizi bir toparlayalım. V S tarafına gelince böyle zaten iki saniye var. Bu arada çok dışarıdayız. Ee, beyaza bayağı uzağız arkadaşlar. Hemen şurada bandaj, mor iksir olur yeriz. otuz saniye. Bandajı zaten V S'de karşılaşınca artık şuradan güzel bir Zodiac kılıcı verirsen çok mutlu oluruz canı bir ikisi. Şunu da bir patlatmış olduk. üç imparator kalk. Oo, on block. Block. Block ne kardeşim? Bu metinden ne alıyormuşuz? Kardeşim bir silah ver artık, bir hızlıca bir <laughs> toparlayalım, sağa solu bir keselim ya. Dalga mı geçiyorsun canım? Kardeşim yükleme. Heh, Zodiac kılıcı yetmiş üç, çok güzel. Elit bir Zodiac kılıcımız oldu. Izgara levrek olur, ne veriyormuş? Debuff'ı kaldırır. Olur yeriz. Ver kardeşim hareket hızımı. Ben artık buradan sonra çatır çutur her şeyi keserim arkadaşlar. on beş bloklu kalkan alacağız tabii ki. Şu arkadaki, arkamdaki arkadaş bana bulaşmazsa şu özel tedarik kutusunu alıp inşallah güzel şeyler başarabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle topla kardeşim, topla topla. Durdu çar. Onun elindekinin S T R'si yüksek arkadaşlar. Ben ne güzel. Bak bu zımbo bana vurdu. Ben şimdi öleceğim. Tüh. Farmatik seni bulacağım. Köye geri dön. Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?
Buradan D G Z kardeşimize de selam olsun. Çarımız artık kırk sekiz yıl aradan sonra beş level olacak. Arkadaşlar bu arada videonun başlangıcıyla şu an arasında dört gün var. Bir Hatay'a gittim. Geberdik sıcaktan. İnanılmaz bir sıcak vardı. Çarımızı beş level yaptık. Buradan pazara gideceğim. Bir pazarlara bakacağım. Bu bir ilk bakış videosu. Ya bilmiyorum. Aa, ilk defa okey kartı düştü. Gayet güzel. Eldiven de var. Hiçbir şey almadım arkadaşlar. Zaten tonla app'le de başlamadım sunucuya. Hani otuz bir X P kalmış beş level olmamıza. Memleketi tutturduk. Tam Hatay'dan bahsediyorduk. dört X P kaldı ve artık beş level olduk. Kurt pençemizi aldık. Buradan pazar alanına gidelim. Ama bir bakalım ne eksik. Dilencilik zamanı. Ama gitti yani. Şu andan bir hype'landım gibi. Başlamadık mı bir anda koridoru bozup? Yok kardeşim. Ya da bir bakarız dur. Sizin yorumlarınıza, tepkilerinize göre hani dersen kardeşim kesinlikle başla. Adam ya geldi adam. üç beş K verdi Alper sağ olsun. Buradan da selam olsun. Belki bilmiyordur ben olduğumu. Teşekkür ediyorum Alperciğim. Hemen C H bire geçelim. Burada bir zımbo hileci var. Onu onu bekle onu. Evet. Ben hakikaten merak ediyorum. Bu buradaki pazar durumu nasıl? Şimdi biz neredeyiz? Haritanın... Oo, oo, hmm.
Buralar Barbaros'tan kalabalık ki burası en üst kısım. Şimdi bir de orta kısımlara gideceğiz. Şöyle pazarlara bir bakalım. The Pelson demiş ki pembe fasulye. Aa oğlum çok ucuz geldi lan bir an. otuz kırk verince tanesine. Evet, görev kitabı normaller düşmüş. Bunlar değerli arkadaşlar. Çünkü görev kitaplarıyla biliyorsunuz puan kasıyorsunuz. Puanlarla ödüller alıyorsunuz. Gibi gibi şeyler var. Güzel yanı o. Nesne Market'te görev kitabını göremedim. Onu muhtemelen almışımdır ya da bende çıkmıyordur. Bir problem olmuş olabilir. Bakalım. Kam demiş. Yabancılar da var bu arada sunucuda. Az önce bir tane Alman kardeşimiz vardı. Ee, işte Almanca bilen oyuncu var mı diye. Ben İngilizce yazdım kardeşim ne haber falan filan. Yalnız bir şey diyeyim, ortaya gittikçe bayağı kalabalıklaşıyor. Ben bu sunucudan bu kadar kalabalık, bu kadar geniş bir şey beklemiyordum. Hakikaten bayağı güzel bir başlangıç olmuş. Yakında C H biri dolu görürüz. <laughs> dokuz buçuk önce güzel. <laughs> iki M elli kuponları. Ya bir şey oldum hani böyle bir heyecan yaptım hani bir on bin app'le başlamadık mı? on bin app'e ne yapacağız? bine kalacağız. Anka şiş hep sunacağız. yirmi K. Burada hızlı başlarsanız arkadaşlar hakikaten çok güzel simyalar dizebilirsiniz erkenden. Önümüzdeki çünkü biliyorsunuz bir hafta boyunca sadece birkaç harita olacak, açık olacak. Ben videoyu geç çektiğim için bir hafta diyorum. Daha sonra yavaş yavaş açılacak haritalar. Ya pazar durumu da gayet güzel. Piyasa altı gel kardeşim. Zırhlar demiş. Görev kitapları yüz K. Hani bu olay çok güzel olmuş, görev kitabı olayı. Çünkü buna bağlı olarak puan kasıyorsunuz. Ve buna bağlı olarak ödül alıyorsunuz. Ne demiş? yedi yüz kırk beş K. Güzel. Demircinin bura bayağı kalabalık. Yani sunucu ciddi manada kalabalık. Ben bu kadar beklemiyordum hakikaten. Güzel olmuş. Şu, muhtemelen e, talebe göre arkadaşlar şey olur. C sayısını arttırırlar diye düşünüyorum. Çünkü bayağı kalabalık. C bir pazar alanı çok kalabalık ki bir sürü insan şu an kasılma derdinde. Hepsi level geliştirme derdinde, item düşürme derdinde, görev kitabı derdinde, görev yapma derdinde. Gayet güzel. Hani bir başlama, başlama, başlama ne diyoruz lan biz? Başlamak üzere gibiyim. Bakarız artık sizin yorumunuza göre. Bakarız sizler de nasıl isterseniz. Durumlar bu. Sunucu güzel. Etkinlikler güzel. Görev kitabı olayı var. Battle Royale'i niye kapattılar onu tam bilmiyorum. Okey etkinliği de var. yüzde yüz drop var bu arada sunucuda arkadaşlar. Güzelmiş. Ee, neyse ilk bakış bu şekilde Kehribar'a. Sizin yorumlarınıza göre. Hani derseniz yok kardeşim biz yüksek level içerik izlemeyi seviyoruz. İşte yılan kılıcı. Çünkü bu videodan sonra çok güzel bir video daha gelecek. Yüksek level içerikle alakalı. Umarım onu da beğenirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar lütfen kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?